Neresinden başlayayım? Çok uzun.
En başından başla abi.
En başından. Bu yıl son 6 ay içinde yaşadıklarım.
En baş. Aynen aynen. Porsche'yi almandan başla abi.
Şimdi
Direkt oradan.
ben yok, benim Porsche'um falan yok. Şimdi burada insanları yalan yanlış kandırma amına koyayım.
Nasıl?
Gitmiş kendine kapıya Porsche çekmiş var ya beyler.
Al işte.
Ben şimdiden Levo'yu ifşa ediyorum. Levent lütfen sesimi kapatma.
Abi.
Levent kendine Porsche aldı.
Hey hey.
Bir gün video çekecek.
Abi.
Levent kendine Porsche aldı.
Ya oğlum.
Video çekecek, sonra Mert'in diyecek. Sakın kanmayın. Sakın bunlara kanmayın. Levo aslında çok zengin amına koyayım. Çekmecelerden paralar çıkıyor. Size yemin ediyorum. Çekmecelerden paralar çıkıyor. Kendim şahit oldum. Bir tane yemek <laughs> sipariş etti. Bir de böyle arkasını dönüp çekmeceyi açıyor ki görmeyelim diye amına koyayım. Eve kim girdi? Çekmeceyi bir açtı. Ama bir de içeriden bilgi almış. Dolar dolar amına koyayım. Artacağını biliyor.
<laughs> Dolar amına. Tamam kardeşim. Sen şimdi o konulara çok girme de anlat. Olayını anlat sen.
Ha?
Kendi olayını anlat. Bırak şimdi. Çekmecelerden para.
Abi benim olayım klasik yani.
Abi Mert şeyde çalışıyor.
Aynı anda iki kişi.
Demirci'de çalışıyor abi. Her gün fabrikada. Böyle gariban.
Evet.
İşte ben olabildiğince ona destek olmaya çalışıyorum.
Az da sigara.
İşte sigara çok içiyor. Böyle öksürüyor sürekli falan. Her gün çalışıyor yani. Bazen öksürdü şimdi. İşte bunun bir tane kız arkadaşı vardı.
Yani
Anlat abi.
ya şeyde dipnot olarak söyle yani abi. Hani Levo alttan yazmış ya en büyük en yüksek bağışlar 4000 lira fırırdı. Yani o şimdi PayPal fark ettiyseniz kalktığı için artık atamıyorum. Çünkü önceden Levo bana PayPal'dan yolluyordu. 100-100.
Aynen.
Mert bunu yayında at. Hani yayında at ki millet görsün.
Gururu kırılmasın. Millet hani fakir olmasın, olmasın.
Ha yani şimdi ha sonra dedi
Üzülmesin diye ben hep Mert'e para atıyordum abi. O da geri gönderiyordu bana işte donate olarak.
bana, ben diyordu bunu geri at hani hem insanlar gaza gelir donate yollar hem o falan sen de ikimiz de win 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 bir durum olsun dedi.
<laughs> Aynen aynen.
Ben de tamam dedim abi, yani sıkıntı yok dedim. Abi ondan sonra bir gün ben biliyorsunuz şey Levo Shot yayını yapacaktı. Dedi ki gel bana. Ben dedi işte yani bir şey yaparım falan, yanında durursun. Dedim tamam abi geleyim.
Orada abi baktım Levo bana bir yakınlaşıyor falan. Dedi gel dedi beraber yatalım. <laughs> Dedim. Ya dedim ki Levo şimdi dedim yani sen dedim yanlışlıkla uyurken dedim üstüme çıkarsın ölürüm ama dedim. Boş ver. Ben içeride yatarım dedim. Sırnaşıyor mırnaşıyor dedi. Ondan sonra bir tane plan kurmuş abi. Ben dedi bir tane dedi Porsche simgesi yapacağım dedi. Ondan sonra böyle çaktırmadan da anahtarı falan gösteriyor. Yani alttan alttan. Ben dedi bir tane araba aldım şimdi dedi. Porsche dedi eski biraz ama dedi 1911 dedi. Sakın dedi insanlara çaktırma dedi. Hep dedi yayında senin adını vereceğim dedi. Ben de tamam dedim. Benim karım ne dedi. O amına koyayım bir açtı ki çekmeceyi. Böyle filmlerde olur ya beyler böyle yani nasıl diyeyim banknotlar böyle. Tak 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 dizmiş amına koyayım yan yana. Hepsini. Bana böyle biraz ateşledi falan. Dedim Levo bunlar ne? Dedi yani bir kısmı olayın parası bir kısmını da anladın dedi. Dolar falan veriyor. Ben dedim Levo yapma etme. Baktım sarhoş maraş oldu bu. Ondan sonrasını anlatayım mı Levo? O yayını kapattığından sonra.
Çok ayrıntıya girme. Çok ayrıntıya girme.
Yani orada bir ilişki başladı abi. Bak amına koyayım yayından da paraları göstermiş. Orada bir ilişkimiz başladı. Ondan sonra tatili zaten anlatmayayım. Tatili anlatmışsındır sen sansürleyeyim.
Aynen anlat.
Amına koyayım havuzda sikiyorlardı az daha beni. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Allah. <clears throat> Neler oldu ya. Duygulandırdım ya şimdi telefon WhatsApp'ı görünce. Ah ah.